Ve bizim yaptığımız gibi bir değerleme yapılırsa ki hani banka işini çok fazla yapmıyoruz. Hani özel olarak yaptığımız ekspertiz işle banka işinin ortak noktaları ama şunlar: evet, aldığımız yer doğru mu? Hani yapı da bulunmayabilir üstünde.
Doğru yerde miyiz?
Doğru yeri mi aldık? Geçmiş zamanda bankalarda çok olmuş. İşte deniz kenarında bir arsayı ipotek ettiğini zannediyor banka ama dağın tepesinde mesela.
Tabii tabii.
Daha sonra geçmiş zamanlarda hani
Bankalara bile bunu yapıyorlar. Yani bir de o var.
Yapıyorlar.
bu eksperler yapmadığı için bu işleri bankacı da bilmiyor tabii, ipotek
Tabii.
Şöyle bir olay olur.
alıyor.
Biz bir keşfe gitmiştik.
Hmm.
Uğur abinin başına gelen. Şimdi iki kişi yan yana oturuyor. Ama ikisi şimdi bu eve şey geldi. Kıymet takdiri yapılacak. Kıymeti haciz yani icrada kıymet takdiri yapılacak. Ama adamın evi burası.
Bağımsız bölüm hatası.
Evet, evet.
Bunlar 25 senedir çapraz evde oturuyorlarmış ve farkında değiller.
Çok
Bağımsız bölüm hataları çok fazla.
Evet.
fazla.
Site mesela yine deniz kenarında oturduğunu zannediyor ama tapudaki vaziyet planında numara taş krokisinde daha geride bir eve sahip. Yani
Yani çok farklı.
Hatta belki henüz inşa edilmemiş bir yer onun. O bile var.
Peki onlar direkt mahkemelik çözülüyor.
Şimdi eğer anlayışlıysa yani şöyle karışan tapular diyeyim.
Yapan sensen
Ya trampa ile çözülüyor. Diğer tarafta kabul ediyorsa onu. Trampa ile çözülebiliyor. Bu işleri işte değerleme uzmanları yapmaya başladıkça tabii bu trampalık yerler çoğaldı. Lisanslı harita mühendislik büroları artık şu işi de yapmaya başladılar. Bağımsız bölüm hatası düzeltiyorlar.
Hı hı.
Hmm.
Onun için de işte sadece numaratajda yerleri değiştirmeye başladılar onunla.
onu söyleyecektim röportajda.
Evet. İşler biraz daha kolaylaştı ama şöyle bir şey var.
Evet.
Mutabık olması lazım her iki tarafında karışan yerin.
Tabii tabii. İki tarafı.
Eskiden bebekler karışıyormuş ya hastanede Zafer.
Eğer kötü niyetli biri varsa mümkün değil.
Bebekler karışıyormuş ya eskiden.
Ya çok ilginç. Ya çapraz evde oturuyor. Bunlar farkında değil yani.
Olabilir abi. Normal yani.
Sonra düzeltecek ev satılacak.
Tabii bunların çoğu kötü niyetli değil zaten aslında.
<laughs> Ötekinin evi satılacak yani.
Şöyle bir şey. Evi yapan müteahhit birisine oradaki ustabaşına kapı numaralarını vurduruyor. Üstüne 1, 2, 3, 4. Sonra da bütün evler kendisinin ya.
Sitelerde çok oluyor. <laughs>
Sırada hangisini sattık? Bir diyor. Biri alıyor. Birlikte gidiyor. Bir numaranın tapusunu veriyor. Alıyor. Oysa ki bu numara taş aslında tapu müdürlüğünün arşivinde asıl.
İki numaranın.
Yani mülkiyete esas olan o. Tapu müdürlüğünde. Oradaki projeyi açıp bir numara neymiş diye yerine bakıp alışverişi ondan sonra yapmak lazım.
Ona göre.
Yani onun için de size gelip bir eksper